Ama size birkaç söz söylemek isterim. otuz altı arkadaşımızı yaktılar. Yakanları da lanetliyorum, lanetliyorum, yaktıranları da.
Biraz geri ya.
Burada en büyük suç devletindir. kırk yıldır başladı bu yakma. Bu hikaye kırk yıl önce başladı, bu bir birikimin sonucudur. Ve Türkiye'nin alnındaki tarihinin en büyük kara lekesidir bu. Türkiye'yi onlara devrimciler ezdirmeyecekler. Türkiye'nin alnındaki kara lekeyi sildireceğiz onlara, sileceğiz bunu. Türkiye öyle kolay bir ülke değildir. İki üç insanın yiyeceği kadar kırk yılda kandırdıkları insanın Türk, Türkiye'yi yok ettirmeyeceğiz onlara. Ve bu işte en yazık Türkiye oldu. Hepimize yazık oldu ama Türkiye'ye çok büyük yazık oldu. İnsanlığın yüzüne çıkıp bugün ne söyleyeceğiz? Utançtan başka neyimiz kaldı elimizde? otuz altı tane yazarını yakan bir ülkede hayır beklenir mi ama Türkiye'nin bu alnındaki kara lekeyi gene biz sileceğiz. Haydi hepinizin gözlerinden öperim. Bu lekeyi, Türkiye'nin kara lekeyi alnından sileceğiz. Kara lekeyi Türkiye'nin alnından sileceğiz.